Ve oraya gizlice kazı yapanlar da genelde zehirli gaz etkisiyle hayatını kaybettiler. Evet, kendi başıma geldim. Biraz nefeslendim şurada. Şimdi hiç kimse yok burada, on numara. Dün gece tabii fırtına vardı. Kara bulutlar vardı. O da farklı bir tadı vardı ama şu an buradan zaten geçmek zorunda olduğum için tekrar buraya bakmak istiyorum. Abi şöyle Nemrut'tayız. Zirvede sayılırız. Birazdan şuraya Nemrut arkamda o heykeller. Mezopotamya. <laughs> Mezopotamya. Abi Me- Mezopotamya'nın Mezopotamya'nın kalbindeyiz. Evet, bu sefer kendim yürüyerek geldiğim için daha da zorlandım. Ama yavaş yavaş yürüdüm ya. Çok acele etmedim. Yani hızlı adımlar yerine yavaş adımlar attığım için daha iyi geldim yani, öyle söyleyeyim. Nemrut'tayız abi. Evet arkadaşlar, şimdi geldim. Dün gece gelmiştim. Dün gece fırtına vardı. Şu an geldim. Abi kameradan izliyorlar. İplerin içine girmek yasak. Çıkmışlar abi. Tamamdır, ne demek. Neyse, güvenlik görevini de yaptık. Güvenlik yardımcısı gibi. Gündüz gözüyle Komagene Krallığındayız. Kral Antiochus. Kral her şeye karşı. Antiochus. Kartal Komagene Krallığı'nın simgesinden bir tanesi. Aslan da aynı şekilde. Normalde bu kafalar yukarıdaki şu gövdelerin üstündelermiş. Ama deprem olduktan sonra bunlar böyle düşüyor. E, kafalar düştüğü için de kafaları tümülüsün etrafına böyle diziyorlar. Hatta tümülüsün içinde kralın gizli odacıkları olduğu söyleniyor. Ancak o gizli odacıklar şu an e, keşfedilmedi. Yani o kazılar yapılmadı ve oraya gizlice kazı yapanlar da genelde zehirli gaz etkisiyle hayatını kaybettiler. Devlet de şu an, yani ülkelerde burayı kazmaya şu an yeltenmediler. Bakalım bizim ömrümüz yetecek mi, onu göreceğiz mi? Yok abi, altın çıkmaz buradan ya.
Çıkmaz değil mi?
Burada mezar olur bence abi burada. Çünkü
Yok yok, hani altına birlikte gömüyorlar diye diyorlar.
he, onu bilmem de.
Ee, olabilir ya.
Yani zaten mezara benziyor. Mezar gibi bildiğin kum, tümülüs aynen.
Tümülüs ya bildiğin değil.
Kum gibi taşları kapatmışlar.
Aa, baksana buraya.
Bence burada şey var zaten. Mezarları oradadır. Ama bu zamana kadar keşke bir şeyle açılsaydı.
Muhammed Hoca. Evet.
Bodoslaman! Nemrut gezisini yaptım. Şimdi Kahta yoluna doğru ilerliyoruz. Bu da abilerle tanıştım. Sağ olsunlar, onlar da Kahta'ya gidiyor.
Şunlardan biri insan başı.
Onlar beni Kahta'ya bırakacaklar. Vallahi şu an bu yol bayağı uzun bir yol. Şöyle göstereyim. Bayağı bir şöyle gidiyor yani. Bakalım gözüküyor mu? Bayağı bir gideceğiz yani. Bayağı yürüyeceğiz.